Yıldızların İzinde. Hazırlayan Mutlu Doğan. Seslendiren Mustafa Aygül.
Abdullah bin Revaha radıyallahu anh. Ebû Muhammed Abdullah bin Revaha radıyallahu anh. Hazrec kabilesinin Beni Haris kolundan Revaha bin Sa'lebe'nin oğlu olan Abdullah bin Revaha, hem cahiliye hem de İslam döneminde eser veren anlamında kullanılan Muhadramûn şairlerindendir. Müslüman olduktan sonra şiir sanatını yalnızca Hazreti Peygamber'i ve İslam dinini savunmak, müşrikleri hicvetmek yolunda kullanmıştır. Allah Resulü'nün onun hakkında kurduğu şiirleri müşrikler üzerinde oklardan daha etkilidir ve şüphe yok ki kardeşiniz bâtıl ve boş söz söylemez cümleleri, onun şairlikteki kudreti, hikmeti hakkındaki görüşlerini ifade etmesi açısından önemlidir. Şuarâ sûresinin şairlere sapıklar uyar, onların her vadide şaşkın şaşkın dolaştıklarını ve gerçekte yapmadıkları şeyleri söylediklerini görmez misin? Mealindeki ayetleri nazil olunca Abdullah bin Revaha, Allah benim de şair olduğumu biliyor. Demek ki ben de onlardanım diyerek üzüntüsünü ifade etmişti. Bunun üzerine ancak iman edip iyi işler yapanlar müstesna şeklinde başlayan Şuarâ sûresinin 227. ayeti nazil oldu. Abdullah bin Revaha, şairliğinin yanı sıra çok etkileyici bir hitabet gücüne sahipti. Mûte seferine çıkan 3000 kişilik İslam kuvveti henüz yoldayken yakın bir yerde büyük bir Bizans ordusunun bulunduğu haberi alınmış ve geri çekilip tavsiye isteme fikri benimsenmişken Abdullah bin Revaha'nın şehitlik mertebesine erişmek için çıktıkları ve savaşma güçlerini de sayılarıyla silahlarından değil, Allah tarafından kendilerine lütfedilen İslam dininden aldıkları yolunda söylediği etkili sözler üzerine savaşmaya karar verilmişti.
Abdullah bin Revaha radıyallahu anh, okuma yazma bilmesi, hassas bir şair, hatip ve aynı zamanda mahir bir muharip olması, yüksek cesaret ve şecaate ve ayrıca ileri derecede zühd ve takvaya sahip bulunması gibi hasletlerinden dolayı Peygamber Efendimizin özel teveccüh ve itimadını kazanarak ashab-ı kiram arasında temayüz etmiş ve önemli görevler üstlenmişti. İkinci Akabe biatında Medineli Müslümanlar tarafından 12 nakipten birisi olarak seçilerek Hazreti Peygamber'in idari yardımcılığı sayılabilecek bir göreve layık görülmesi, onun cahiliye dönemindeki itibarının İslam'dan sonra da artarak devam ettiğini gösteriyordu. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem de onu, nakipliğinin yanı sıra ayrıca özel katipleri arasına almak suretiyle ikinci defa şereflendirmişti. Abdullah bin Revaha radıyallahu anh, Bedir, Uhud, Hendek, Hayber savaşlarıyla Hudeybiye ve Umretül Kaza seferlerine katılmış ve Umretül Kaza'da umre süresince Hazreti Peygamber'in devesinin yularını tutmuştu. Abdullah bin Revaha radıyallahu anh'ın üstlendiği önemli görevler arasında Bedir zaferinin müjdesini Zeyd bin Harise ile birlikte Medine'ye koşarak götürmesi ve 2. Bedir seferi sırasında Medine'de Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin vekili olarak kalması da bulunmaktadır. Abdullah bin Revaha'yı Hayber seferinden önce Hazreti Peygamber'in 4 kişilik seriyenin kumandanı olarak Hayber'e göndermesi ve Hayber'i gözetle, halkın arasına karış, ne konuştuklarını ve ne yapmak istediklerini öğren emrini vermesi, onun İbranice bildiğinin göstergelerinden olmuştur. Ayrıca onun bu görevden döndükten sonra 30 kişilik bir heyetin başkanı olarak Hayber'e elçi gönderilmesi ve fetihten sonra da Hayber mahsulünün ortakçı Yahudilerle bölüşülmesinde yetkili kılınması, bu olaydan daha önce ise Hendek Savaşı sırasında Beni Kurayza kabilesine gönderilen 4 kişilik elçi heyetinde yer almış olması da Abdullah bin Revaha'nın İbranice bildiği ihtimalini kuvvetlendirmektedir. Hicretin 8. yılında vuku bulan Mûte seferine çıkan ordunun başına Allah Resulü tarafından kumandan vekilinin de ölmesi üzerine komutayı ele almak üzere 3. kumandan adayı olarak tayin edilmişti Abdullah bin Revaha radıyallahu anh.
Zeyd bin Harise ve onun arkadaşından komutayı ele alan Cafer bin Ebu Talip, Allah onlardan razı olsun, onların şehit düşmesi üzerine sancağı almış ve o da şehit olmuştu. Vallahi Allah bize hidayet etmemiş olsaydı, hidayete eremezdik. Ne zekat verir, ne namaz kılardık. Kafirler bize saldırdılar. Onlar fitne çıkarmak istediklerinde biz bundan çekindik. Bizden yardım istendiğinde geldik. Yardım isterken de bize güvenin. Ya Resulallah, sana canımız feda olsun. Kusurlarımızı bağışla. Ya Rabbi, düşmanla karşılaştığımızda ayaklarımızı yerinde tut ve üzerimize sabru sebat ihsan et. Biz senin fazlu kereminden müstağni değiliz. Hendek Savaşı sırasında Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin üstü başı toza bulanmış bir şekilde Hendek'in topraklarını taşıyanlara yardım etmesi, bu mısraları yazan Abdullah bin Revaha'nın İslami devirdeki şiirleri, Kureyş müşriklerinin İslam dini ve Hazreti Peygamber aleyhindeki şiirleriyle sözlü saldırılarına cevap teşkil eden irticalen söylenmiş recezler şeklindeydi. Bu recezlerde edebi sanatlara ve fazla duyulmamış kelimeler olmadığı ve sade bir dille söylendiği için halk tarafından kolaylıkla anlaşılabilmekteydi. Salatu selam, alemlerin efendisi, Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme, onun aziz ve pak ailesine ve her biri gökteki birer yıldız buyurduğu aziz sahabe-i kiramın üzerine olsun.
Yıldızların İzinde. Hazırlayan Mutlu Doğan. Seslendiren Mustafa Aygül.